Sevgili arkadaşım, çok karmaşık gibi gözüken proteinlerin sindirim yerleri ve kullanılan enzimleri tek bir sayfada sen sana çok açık bir şekilde izah ediyorum. Bunun notunu al, karşına yapıştır. Çünkü bunları tekrar etmeden ezberlemek oldukça zor. Şimdi proteinlerin kimyasal sindiriminden bahsediyoruz. Ağızda sindirimi yoktur. Geçtik. Midede. Midede sindirimini yapan pepsin enzimidir. Fakat pepsin ilk üretildiğinde inaktiftir. H C L onu ne yapar? Aktif hale getirir. Aktif olan pepsinler diğer pepsinojenleri de aktifleştirir ve proteinleri küçük polipeptitlere parçalar. Şu anda elimde ne var? Küçük polipeptitler ve ince bağırsağa geçiyorum. İnce bağırsakta proteinlerin sindirimi tamamlanacak. Şimdi tripsin ve kimotripsinle devam edeceğim fakat bunlar da inaktif salgılanır. Pankreastan gelirler. Tripsinojen enterokinazla tripsine dönüşür. Sonra kimotripsinojen de tripsinle kimotripsine dönüşür ve aktifleşirler. Evet, artık aktiftirler. Bu aktif tripsin ve kimotripsin midede elde ettiğimiz küçük polipeptitleri daha küçük polipeptitlere parçalar. Tripsin ve kimotripsin pankreastan gelen. Şu anda elimde ne var? Daha küçük polipeptitler var. Bu daha küçük polipeptitler e, pankreastan salgılanan karboksipeptidazla bu iki yerde görev alıyor. Pankreastan gelen bu daha küçük polipeptitleri küçük peptitlere ve dipeptitlere, dipeptit, tripeptit, tetrapeptit gibi küçük peptitlere ve dipeptitlere parçalar. Şu anda elimde ne var? Küçük peptitler ve dipeptitler var. Ve dördüncü hamlede bu sefer ince bağırsaktan salgılanan enzimlerle dipeptitler, küçük peptitler hangi enzimlerle? Dipeptidaz, aminopeptidaz ve karboksipeptidaz. Bak burada karboksipeptidaz ikinci kez görüyoruz. Artık bunlar son darbeyi vurur ve amino asitleri elde ederiz. Zaten hedefimiz bu monomerleri elde etmekti. Evet, bunu birkaç kere tekrar et, yazarak çalış, aklında kalsın. Seçici bir soru da karşına gelebilir.